Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, okulumuz kanalı Ünlülerle Deney serimize hoş geldiniz. Bugün konuğum, o bir sinemacı, o bir tiyatrocu, o bir duayen, o Burak Sergen. Burak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, merhabalar, merhabalar.
Kanalımızı ve videomuzu şenlendirdiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler efendim, o şeref bize ait. Gayet iyi, sizler de iyisiniz.
Çok iyiyiz.
Bayağı büyük bir taraftar grubunun önünde maça başlıyoruz.
Enerjik dolu.
<laughs>
<laughs> Kaç kaç biter sizce diyerek böyle skor müdürü beraber.
Berabere, berabere.
Her zaman dostluk kazansın, beraberlik kazansın.
Tabii ki, tabii ki.
Hoş geldiniz tekrar. Şimdi okulumuzdayız.
Hoş bulduk.
Biz konuklarımıza hep okul yıllarına gidiyoruz. Böyle çocukluk terapisi yapıyoruz böyle. Geçmiş zamanına gidiyoruz.
Oo.
İnelim mi çocuklara?
Nerede yatacağım? Şurada, buraya mı?
Hemen şurada açılacak bir sandalye.
Şurada. <laughs>
Şimdi çocuklarımız Burak Sergen'in ortaokul yıllarını, lise yıllarını merak ediyor. Sizin okul yılları nasıl geçti? Nasıl bir öğrenciydi Burak Sergen?
Şimdi merak ediyor musunuz? Cidden. Söyleyeyim mi? Ya pek hoşunuza gitmeyecek ama. <laughs> Ya bakın, e, benim e, biraz e, şeydi, e, okul yıllarım diyemiyorum, anlatamıyorum, nasıl anlatayım bilemiyorum da e, biraz haylaz bir öğrenciydim. E, haylazın ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ama, ama bunun yanı sıra e, kitap okumayı falan çok severdim. Yani hocalarıma çok saygılıydım. Bunların hepsi tamam ama okulu en iyi şekilde bitirmek, en iyi, en iyi, en iyi olmak hep amacım olmuştur. Nitekim konservatuvarı e, yüzle bitirdim ben. Yani evet, çok, çok fazla yüz alan e, tiyatrocu, e, konservatuvarı okul birincisi olarak bitiren çok fazla kişi yoktur.
Bravo.
Yani bir tanesi bendim. Sonradan açıldım yani ben böyle Arap atı gibi. Hani <laughs> uzun mesafede.
Uzun kulvarda gidiyorsunuz.
Evet.
Peki biz şimdi laboratuvar ortamındayız. Böyle bir girdiğiniz zaman okul içeri gibi böyle bir eskiye gittiniz mi?
Evet, çok güzel ya.
Böyle bir zaman tünelinde bir yolculuk yaptırabildik mi?
Tabii, tabii. Bizim e, zamanımızda tabii böyle renkli değildi. Ve genelde hani şu Kemal Sunal'ın Hababam sınıfında hep bir kimya hocası var, patlatırlar.
Aa, evet. Şevket Altuğ.
E, şey, evet, Şevket Altuğ. Hep budur yani, şu tür sıvıları <laughs> gördüğünüz zaman hep uçar. İnanın bana bir kere e, Ankara Anıttepe Lisesi'ndeyken e, Bizim e, kimya hocamız e, laboratuvarı uçurdu. Ciddi söylüyorum. Uçurdu, hatta biz dersteydik, aşağı indik, bir baktık paramparça olmuş.
O kadar.
Yani ya asit mi suya, su mu asite derken <laughs> uçmuş.
Deneyerek öğrenmesi biraz acı olmuş galiba.
Evet, öğrenmişler.
Umarım yaralanmamıştır buradan.
Yok yok, hiçbir şey olmadı.
Çok güzel. Peki o günlerde en sevdiğiniz dersler neydi?
Spor. Ee, ben hem basketbolun hem handbolün e, takım kaptanıydım aynı zamanda okulun. E, sporda başarılıydık. E, diğerlerini sormayalım, söylemeyelim. Ama spor benim için, spor, sanat, daha çok sosyal alanlar.
Daha çok bedensel, kinestetik duyuya yönelik çalışmalar yapıyorsunuz.
E, evet, evet, evet. Onlar da e, gayet başarılıydı.
Fen dersiyle aranız nasıl? Sormayı dediniz ama ben artık fen diye sordum.
Fe, feni, feni çok seviyorum. Feni şundan dolayı seviyorum. E, hatta hala evde astrofizik kitaplarım vardır benim. Onunla çok e, ilgilenirim. Yani hani tiyatrodan sonra, sanatçılıktan sonra nedir deseniz müzik ve hemen fizik gelir e, akabinde. Yani bir sürü iş yaptım ama astrofizik çok ilgimi çekiyor benim.
Biraz uzay, evren, ast
Evet, kozmoloji e, cidden çok yakından ilgileniyorum. Tavsiye ederim.
astroloji demişken burçlar vesaire nasıl?
Yok, hayır, hayır.
Onlar, onlar ayrı tutuyoruz.
Astroloji değil, astronomi.
Astronomi, astronomi ve astrofizik diyoruz.
Evet, astrofizik, loji yok.
Bravo, harika. Yani peki o dönemlerden fen dersiyle ilgili hatırladığınız bir konu, konu başlığı, formül var mı?
Biz hep bu şey, e, kimyada bu elementlerin e, şeylerini e, öğrenme. En büyük problemimiz oydu. F E nedir? Demir, işte kalsiyum. O zamandan sanki böyle hepsini ezberlemişim.
Yani,
Hani böyle gazetelerin bulmacalarında falan çıkıyor ya, M G elementinin simgesi ya da adı falan, ben hemen cevap veririm onlara.
evet. Wow, bravo, kaldı bilgilerden. Müthiş.
Buyurun, hadi soralım istiyorsanız.
Wow.
Şimdi bilemezmişim.
<laughs> M G dediniz, M G'den devam edelim.
<laughs> Magnezyum.
Bravo.
M N, mangan. Böyle harf harf ezberlemiştik onu.
Size harika. Size zaten canlı sorular da hazırladım. Direkt laboratuvardan canlı sorular hazırladık bu konuyla ilgili.
Aa, harika. Çok güzel.
Evet, ilk cihazım laboratuvarda kullandığımız bizim devredeki gerilimi ölçtüğümüz
Akımı ölçen voltmetre.
voltmetre, gerilim ölçü. Bravo. Evet, voltmetre devam ediyoruz. Astrofizikle ilgili dediniz.
Evet, evet.
Tamamen kurgusuz, montajsız sizin için önceden hazırladığım durumdu.
Buyurun.
O zaman gelsin. Evet, şimdi dünyamızın bir yıl içerisinde güneş etrafında dönerken çeşitli evrelerden geçiyor, şekillerden geçiyor ve biz ekinoks dediğimiz durumlar gerçekleşiyor.
Evet. yirmi üç Eylül, yirmi bir Mart ekinoksları.
Harika. Harikasın. Yani bravo.
Evet, yirmi bir Mart'ta yaz ekinoksuna geçeceğiz zaten.
Bravo.
Bu e, özellikle güneşin, e, dünya güneşin etrafında dönerken aldığı açılara göre e, hem mevsimleri gösteriyor, hem onun aylarını gösteriyor, hem ekinoksları gösteriyor. E, kış ekinoksu, yaz ekinoksu diyorum.
Bravo. Bravo.
Yani aşk olsun gerçekten bravo. Biz bu arada şunu da söylemek isterim. Biz burada derslerimizi yaparken çocuklarımızla önce teorik çalışmamızı yaparız. Daha sonra üç D laboratuvarımızda, üç D animasyonumuzla bu görsellerimizi yaşayarak izleriz.
Çok güzel.
Ve daha sonra laboratuvarımıza gelerek bu şekilleri, modelleri çocuklarımızla birlikte oluştururuz.
Çok güzel.
Bu şekilde güneşimizi, dünyamızı elde ediyoruz.
Çok güzel.
O zaman sıradaki soruya geçiyoruz. Canlının en temel temel yapılarında bulunan her türlü gizli bilgilerimiz, kodlarımız bu sarmalda saklı.
Evet. Genetik yapı.
Genetik. Bu küçük, bu sarmala bir isim var idi. Üç tane harften oluşan.
D N A, R N A, ribonükleik asit, deoksiribonükleik asit.
Bravo. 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 Harikasınız. Yani D N A bizim bütün, yani o kadar şey ki bu artık D N A o kadar ilerledi ki.
Evet.
Çocuk daha ilk embriyo oluşmaya başladığı andan itibaren o çocuğun ilerideki karakterinden yüz hattına, göz rengine kadar sipariş usulü bile çocuklar gelmeye başladı.
Evet, genetik bilmek. Evet, evet.
Çocukları çok korkutuyor.
Evet. Ve yani çok enteresan, mesela şuradan bir tane şey bu tarafa yanlış dizilim olduğu zaman biliyorsunuz e, bir hasar oluşuyor, mutasyon meydana geliyor.
Aynen, mutasyon meydana. Burak Bey harikasınız.
Teşekkür ederim.
Harikasınız. O zaman çalışkan metremizde bir yüz hak etmiyor muyuz? yüz, bravo. Çalışkan metremizde yüz. Şimdi
Okuyasım geldi ya.
bravo, biz <laughs> peki e, oğlumuz var, Johnson biliyoruz.
<laughs> Cidden. İşte şurada bakın.
Hemen burada Johnson'ımız da burada.
Şurada.
Fen derslerine yardım ediyor muyuz Johnson'a?
Ediyor muyum?
Bu bilgiyle bence kaçmamalı.
Yani bence fen derslerini beraber yapıyoruz.
Bu bilgiler kaçmamalı.
Değil mi Cansın?
Ama mesela ben e, işte ne bileyim o eski okulumdan çünkü bilmediğim bazı şeyler vardı ya da bildiğim farklı şey oldu.
Evet, evet.
Ondan da evet alıyorum yani.
Ya, güzel. Yani bu bilgilerle zaten yardım etmemek mümkün değil.
Yardım etmeye çalışıyorum.
Bravo yani, harika, harika yani.
Yani ne kadar ediyorsam.
Şimdi biz daha önceki deney serilerimizde hep böyle yangınlı, alevli, patlamalı, çatlamalı deneyler yaptık.
Belli.
Bayağı bir yaktık burayı.
Renkli renkli.
Bu binayı yeniden yaptırdık falan, bu kısmı falan görürsün.
Bu tarafta. <laughs>
<laughs> Bu kısmı e, ve bugün artık dedim ki bu kadar yaktık yaktık, bugün söndürelim.
Söndürelim.
Yangın söndürme sistemini oluşturduk. Özellikle karbondioksitin söndürücü etkisini kullanacağız.
Oksijeni kesmesi.
Oksijeni kesmesini göreceğiz. Ya harikasınız, bravo. Ben çıkayım vallahi devam edeyim.
Yok, estağfurullah, estağfurullah.
Bravo vallahi. Bravo. Bu arada gerçekten hiç daha öncesinde deneyi çok konuşmadık. Sadece bir yangın söndüreceğiz diye konuşmuştuk.
Cidden.
Devamında harika geliyor Burak Bey'le çalışmalarımız. Şimdi burada aslında bir challenge da yapacağız. Daha fazla yangın söndürme.
Tamam.
Aynı zamanda karbondioksitle biraz tanımış olacağız. Özellikle soba zehirlenmelerinde çok çok gündeme geliyordu.
Evet, evet.
Bir zamanlar doğalgazın daha kullanılmadığı bölgede çok çok karşılaşıyor. Şimdi deneyimize Karbonla oksijeni bir araya.
Karbon ve oksijen atomu.
İki oksijen, bir karbon başımıza ne işler açıyor.
Bir karbon. Bakalım.
Bakalım. Deneye geçiyoruz. Şimdi Burak Bey, bugün yapacağımız deneyde yine evlerimizde bulduğumuz sirkemiz olacak ve evlerimizde yine bulunan karbonatı kullanacağız.
Sirke. Karbonat.
Sirkemiz karbonatımıza reaksiyona girecek. Reaksiyon sonucu karbondioksit gazı çıkacak. Karbondioksit gazı ağır bir gazdır. Hani öyle uçup gitmez, yere doğru düşer, yerde düşer ve düşen gazları toplayacağız.
Hı hı.
Topladıktan sonra da yanan mumlarımızı söndüreceğiz. Ama öyle bir halde gazları, gazı biz öyle çıplak gözle göremeyeceğiz. Biraz böyle hani sanki iğne iplik böyle hava, şey gibi olacak, böyle havaya diktiğimiz bir şey gibi ama göreceğiz onu.
Böyle bir sihirle, evet sihirle, evet, magic yapacağız.
Magic, sihirli, magic. O zaman ben sizden isteyeceğim çalışmalarda bugün yapacağımız çalışmayı.
Tabii.
Şimdi güvenlik için gözlüklerimize.
Gözlüklerimizi takalım.
Şimdi yapacağımız şeylerde sirkemizi ben şöyle şey yapacağım. Size sirkemizi bir kısmını vereceğim. Öncesinde biraz şöyle bir
Üzüm sirkesi mi, elma sirkesi mi?
üzüm sirkesi.
Üzüm sirkesi daha iyi, keskindir yani.
Üzüm sirkesi. Üzüm sirkesi karbondioksit daha alıyoruz. Yani daha karbonu daha yüksek oranda alıyoruz.
Evet, güzel.
Ben de size eşlik etmek için beraber yapalım için eşlik edeceğim. Şöyle mumlarımızı, mumlarımızı, mumlarımızı yakabiliriz.
Yakayım mı?
Beraber yakabiliriz. Şöyle ben hatta
Buyurun.
ben burada biraz şimdi yapacağımız şey
Evet. Biraz daha sirke.
sirkemizi ekledik. Ben bir tane biraz sarımsak sebzelerimizi koyacağız.
Biraz sarımsak. <laughs> Sebzelerimizi koyduk.
Turşuya doğru ilerleyeceğiz.
Keselim. <laughs>
yirmi dört gün sonra turşumuz oluşmaya başlayacak.
Evet.
Şimdi yapacağımız şey, burada bizim karbonatımız var.
Evet.
Karbonatımızdan fazla karbonatımızdan döktükten sonra ben şunu şöyle size bir tarif edeceğim şimdi. Şu yanınızda bulunsun. Bu boş kap. Bunda karbon, karbondioksitleri toplayacağız.
Peki. Tamam.
Şimdi yapacağımız şey şu olacak. Karbonatımızı bir kaşık ben buraya dökeceğim. Kabarmaya başladığında buradan çıkan karbondioksit hafiften şöyle eğim vererek yani kaşıklarımız olsun.
Evet.
Biraz daha tamam.
Evet.
Şimdi evet.
Atıyorum.
Evet. Şimdi bakın köpürdü. Çıkan karbondioksiti burada topluyorum. Umarım topluyorumdur. Göremiyorum şu an.
Topluyorsun. Ben görüyorum.
Çek. Biraz daha karbon.
Biraz daha. Yavaş. Işıkları da söndürsün. Umarım.
Umarım şu an karbon topladım. Bakalım, umarım.
It's a kind of magic.
Uuu.
Gördünüz mü?
Yok artık.
Bravo.
Magic. Şimdi aynı deneyi ben size yardım edeceğim.
Tamam.
Tekrar bakalım. Üç mum söndürdüm.
Hemen yapıyorum. Evet.
Karşılığını bekliyorum. Challenge yapalım karşı. Sonra evet, şimdi
Evet. Evet, sirkeyi aldık.
ben isterseniz dökeyim, siz hemen toplamaya başlayın olabilir. Heh, aynı şekilde. Harika. Köpük düştü biraz. Daha rahat edersiniz. Harika.
Toplanıyor.
Bir sürpriz, bir sürpriz hazırlamak istiyorum.
Toplanıyor. İstanbul İtfaiyesi mi aradı?
İsterseniz biraz daha dökelim.
Toplanmıştır herhalde.
Biraz daha
Ops, içine sirke kaçtı.
şey, birazcık daha dökün isterseniz, karbon dioksit oranımızı artıralım.
Buyurun.
Toplayalım. Tamamdır. İsterseniz bir deneyelim mi? Bakalım kaç mumu söndüreceğiz.
Hiçbirini.
Oo, ihbar, kesin ihbar, kesin ihbar.
Bir tane, bir tane, bir tane.
Ben burada kurguda hemen oraya bir rüzgar yaparız, söndürürüz.
Tabii. Ya da şöyle yapalım. Hep beraber toplanalım. Bir, iki, üç. Bu da çok.
Hadi. Arkadaşlar deneyimizi tamamladık. Bu deneyimizi evde denemiyoruz. Ateşimiz var. Ebeveyn kontrolü dışında davranmıyoruz. Burak Bey, ben çok diyorum. Sizden de e, sizin sözünüzü dinlerler.
Lütfen e, yapmayacaksınız değil mi? Yani bunun e, sirkeyle olan kısmını yapın. Yani sirke, sarımsak güzel karıştırılır. Sonra güzel bir çorbanın içine sunulur. Ondan sonra içersiniz. Bence annelerinize, babanıza sürpriz olarak çorba yapın. Hani karbondioksit yapmayın, çorba yapın. Sevinç Koleji Etiler Kampüsü'ne muhakkak ve muhakkak abone olun. Sizler abonesinizdir ama sağınızdaki solunuzdakileri harekete geçirin. Çünkü cidden çok enteresan şeyler oluyor burada. Görüyorsunuz değil mi?
Ve sevgi ve bilimle kalın.
Her zaman. Her zaman.